Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde arkadaşlar sizlerden yoğun olarak gelen bir soru var arkadaşlar. Bu soru üzerinden ve daha önce uygulamada olan yani, yani benim görmüş olduğum örnekler üzerinden kanunsuz emir ve konusu suç teşkil eden emir konusunda örnekler üzerinden bir çözümleme yapacağız arkadaşlar. Bu konuda yoğun olarak soru geliyor sizden. <clears throat> Özel güvenlik hizmetleri bağlamında tabii ki. Şimdi bir soru gelmiş. Bir soru, bu soru üzerinden kanunsuz emir kapsamında değerlendireceğim ben bunu. Özel güvenlik görevlilerinin diyor otellerde personellerin otele içki, otele ait içkiyi mesai esnasında içmesini önlemek amacıyla, yani otel çalışanlarının otel çıkışında personellere alkol kontrolü yapılması yasal yap, özel güvenliği yapması yasal mıdır denmiş. Çünkü yasal değilse ve özel güvenlik görevlilerinin bu konuda yetkisi yoksa özel güvenlik görevlilerinden yetkisini aşan kanunsuz bir uygulama yapması istenmekte ve beklenmektedir. Otel yönetimi tarafından özel güvenlik görevlilerinden çıkışta alkol kontrolü yapması emir ve talimatla, yani genellikle sözlü olarak istendiği için yapmak zorunda kalmaktadır güvenlik görevlisi arkadaşlar. Eğer özel güvenlik görevlilerinin alkol kontrolü yapma yetkisi yoksa bu emir ve talimatı uygulamama hakkı var mıdır diye bir soru gelmiş arkadaşlar. Bu daha uzun bir şekilde yazılmıştı. Özeti bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada özel güvenliğin alkol denetimi yapma yetkisi yok arkadaşlar. Zaten kanunu da incelediğinizde özel güvenliğin yetkileri elli bir seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Hizmetlere Dair Kanun yedinci maddesinde sayılmış bir adli ve önleme aramaları yönetmeliği var biliyorsunuz. Orada da sayılmış yirmi birinci maddede arkadaşlar. Özel güvenliğin bu şekilde bir yetkisi yok. Fakat bu şimdi çalışanların otelin otele ait bir şeyi, ürünü yani alkol alması ve alkolü tüketmesi, çıkışta bunun kontrolünü sağlaması işveren istiyormuş arkadaşlar. Bu şekilde bir emir geldiğinde arkadaşlar işveren tarafından ya da yöneticiler tarafından bunu şey sözlü olarak değil de yazılı olarak istenmesi gerekir arkadaşlar. Bu durum uygun bir tarzda, uygun bir dille anlatılır. Bu şekilde bizim bir yetkimiz yok. Bunu bize ya sözlü olarak verdiğinizde yapamayız. Bunu yazılı olarak bildirmeniz gerekiyor. Talimat olarak yani. Yazılı bir talimata dönüşmesi gerekiyor. Bu yazılı bir talimat olursa yani şeyde kanunsuz emirde ne, ne denmişti? Emir yerine getirilmez. Fakat amir emrinde ısrarcı olursa yazılı olarak istenir. Bu halde yapılması halinde, yani emir yazılı olarak verilmesi halinde gerçekleştirilirse, aynı uygulama devam ederse, yani amir emrini yazılı olarak çalışanlara iletirse Bu emri yerine getiren değil de emri veren sorumlu oluyor arkadaşlar. Burada bu durum söz konusu. Kanunsuz emir söz konusu. Çünkü özel güvenliğin alkol denetimi yapar diye kanun maddeleri yok yani. Şey, herhangi bir yerde geçmiyor bu arkadaşlar. Dolayısıyla kanuna uygun bir emir şey değil bu. Uygulama değil yani. Kanunsuz emir olarak geçer. Bunu ne yapmak gerekiyor? Kanunsuz emir olarak değerlendirdiğimizde sözlü olarak bu şekilde bize bildirildiğinde uygun bir dille anlatırız. Bizim bu şekilde bir yetkimiz yok deriz. Bunu biz gerçekleştiremeyiz. Fakat amir emrinde ısrarcı olursa bunu mutlaka yapmanız gerekiyor derse bu emri yazılı olarak talimat şeklinde bir resmiyete dökmek gerekiyor arkadaşlar. Talimat olarak size bildirilirse, bildirilirse bu emir yap, gerçekleştirirsiniz, yaparsınız arkadaşlar. Fakat herhangi bir şikayet durumunda, çalışanın şikayet etmesi durumunda, yani bu şey alkol kontrolü esnasında mesela alkol kullanmayan, işine doğru dürüst gidip gelen arkadaşlar da vardır. Sizi bir şikayet ederse, yani özel güvenlik bu şekilde bir denetim yapıyor, bunun bu şekilde bir yetkisi yok, bunu bir de kontrol edilmesi gerekir diye genel kolluğa bildirirse, bu şekilde bir şikayet üzerine hakkınızda bir işlem açılırsa arkadaşlar, kanunsuz emir dahilinde siz de şeyi gösterirsiniz. Talimatı gösterdiğinizde burada emri veren sorumlu olur. Suç şey herhangi bir işlem ona yöneltilir arkadaşlar. Emri veren sorumluluktan kurtulmuş oluyor böylelikle arkadaşlar. Burada bu şekilde kanunsuz emir. Kanunlarda geçmiyor yani bu. Herhangi bir kanunda geçmiyor. Yani şeyde özel güvenlik hizmetlere dair kanunda bu şekilde bir yetki geçmiyor. O yüzden bunu yazılı talimatla amir emrinde ısrar ettiği zaman yazılı talimatla istenmesi gerekiyor. İmzalı mühürlü şekilde arkadaşlar. Bunu bu şekilde toparladık arkadaşlar. Yazılı talimatla size iletilmişse devam edin arkadaşlar. Herhangi bir şikayet olursa kardeşim benim yasal ta- şey yazılı talimat verildi bana bu şekilde. Talimatı veren kim? Şu şu kişi yönetici. Onun hakkında bir işlem yapılıyor arkadaşlar. Fakat bir de konusu suç teşkil eden emir var arkadaşlar. Bu daha bir şey arkadaşlar. Detaylı bir uygulama arkadaşlar. Özel güvenliğin elle üst araması bağlamında değerlendireceğiz. Bu bir soru olarak gelmedi de ben bunu gözlemlediğim bir uygulamadan şey anlatacağım. Büyük bir elektronik fabrikasının emekli asker olan güvenlik müdürü özel güvenlik görevlilerine fabrikaya iş başvurusu formu doldurmaya gelen kişilerin üstlerini ve çantalarını veya eşyalarını çıplak elle arama talimatı vermiş. Bu büyük olasılıkla da sözlüdür. Ben bunu çok detaylı araştırmadım. Uzun yıllardır bu uygulama devam etmektedir bu fabrikada arkadaşlar. Söz konusu uygulamayı ilgili müdür yazılı, yazılı bile vermiş olsa bu uygulama konusu suç teşkil eden bir emirdir arkadaşlar. Çünkü özel güvenliğin genel kolluk gözetimi olmadan elle üst arama yetkisi bulunmamakta olup bu durum ilgili mercilere şikayet edilirse söz konusu uygulamayı yapan ve emri veren tüm güvenlik ekibi sorumlu olur. T C K'ya göre işlem yapılır, yargılanır yani mahkeme süreci başlar.
Mesela bu şekilde bir fabrikaya şey iş başvurusuna gittik diyelim. İş for, başvuru formu dolduracağız. Özel güvenlik şey yaptı. Her gelene şey yapıyor yani. Üst araması yapıyor. Tabii ki orada benim gördüğüm bayağı kadınlara kadın güvenlik görevlileri, erkeklere de erkek güvenlik görevlileri elle kabaca bir üst araması yapıyor. Daha sonra da çanta ve şeylere, eşyaları açtırıp elle bir yokluyor arkadaşlar. Bu kesinlikle konusu suç teşkil eden emirdir arkadaşlar. Bu şekilde gittik diyelim, bu şekilde bir uygulamayı gördük. Bunu şikayet ettiğimizde arkadaşlar, herhangi bir merciye şikayet edildiğinde arkadaşlar, yerinde inceleme yapıldığında bu durum tespit edilirse arkadaşlar, bu uygulamayı yapan özel güvenlik görevlileri ve emri veren amirler de yargılanır arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla Türk Ceza Kanunu'nda bu altı aydan iki yıla kadar bir hapis cezası karşılığı var bunun arkadaşlar. Burada konusu suç teşkil eden emirde amir size sözlü olarak söyledi diyelim. Siz de anlattığınız durum, bizim bu şekilde bir yetkimiz yok. Amir size bunu resmi olarak, talimat olarak verdi. Yine yetkiniz yok arkadaşlar. Çünkü bunun konusu suç teşkil ediyor. Elle üst araması yetkiniz olmadığı için siz bunu yaptığınızda kişinin vücut dokunulmazlığını ihlal etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu durumda kişi sizi şikayet ettiğinde ne oluyor? Türk Ceza Kanunu hükümleri çerçevesinde size işlem yapılıyor. Mahkeme süreci başlıyor arkadaşlar. Bu kesinlikle yapılmaması, yapılmaması, uygulanmaması gereken bir durum. Özel güvenliğin çıplak elle üst araması arkadaşlar biliyorsunuz genellikle spor müsabakalarında genel kolluğun gözetimi dahilinde, orada da zaten bir yazı çıkıyor. Emir yazısı geliyor arkadaşlar. Fakat genel kolluk kontrol ediyor onu arkadaşlar. Gözetimi dahilinde nasıl yapıyor, ne, ne şekilde. Bir de son zamanlarda gördüğümüz sınav uygulamalarında da arkadaşlar özel güvenlik görevlileri görevlendiriliyor bazen. Açık öğretim sınavları olsun, Ö S Y M sınavlarında bazen denk geliyorum ben. Orada da genel kolluğun gözetiminde yine arkadaşlar. Onda da sorun yok. Fakat burada verdiğimiz örnekte genel kolluğun bir gözetimi yok arkadaşlar göründüğü üzere. Özel güvenliğin müdürü bir talimat vermiş, yazılı ya da bu sözlü olabilir. Onlar da kafasına göre arıyor arkadaşlar. Herhangi bir denetim yok yani. Bu bir şikayet olduğunda, şikayet edildiğinde arkadaşlar Türk Ceza Kanunu hükümleri uygulanacaktır arkadaşlar. Elle üst aramasının uygulama şekline bir örnek daha vermek gerekirse, bunu da bir çalışandan duymuştum arkadaşlar, anlatmıştı örneği. Bir sağlık kurumuna kadın mahkum getiren kolluk personeli o an, o an kadın kolluk olmadığından, yani hastaneye getirildiğinde büyük olasılıkla jandarma kuvvetidir bu. O an kadın kolluk olmadığından sağlık kurumunda görevli kadın güvenlik görevlisinden mahkumu elle aramasını istemiş. Kabaca bir üst araması yapılsın denmiş. Kadın güvenlik kendisinin elle arama yetkisinin olmadığını söylemiş sözlü olarak kolluğa. Durumun yazılı talimat olarak, yani kollukta büyük olasılıkla aranması gerektiğini ısrar etmiştir emrinde. Bu sefer de yazılı olarak bildirmesini istemiş güvenlik görevlisi. Dolayısıyla yazılı olarak bildirilmiş orada arkadaşlar. Kolluğun gözetiminde orada bir odada aranmış kadın. Bunda sorun yok arkadaşlar. Neden? Kolluk denetimi var orada arkadaşlar. Genel kolluğun gözetiminde. Fakat genel kolluk gözetimi olmadan bir elle üst araması yapıldığında bu konusu suç teşkil eden emir kapsamına alınıyor arkadaşlar. Bu tarzda bir uygulama yapamazsınız özel güvenlik görevlileri olarak arkadaşlar. Burada bu şekilde bu kritik nokta arkadaşlar. Başta bahsettiğimiz üst taraftaki özel güvenliğin alkol denetimi kanunsuz emir kapsamında değerlendirilebilir. Dolayısıyla arkadaşlar amir emrinde ısrar eder, sözlü talimatı yazılı talimata çevirirse uygulayabilirsiniz. Bunda sorun yok. Herhangi bir işlem kapsamında emri veren sorumlu olacaktır. Konusu suç teşkil eden emirde özel güvenliğin elle üst araması yapması demek ya da çantaları elle yoklaması demek arkadaşlar. Eğer bir genel kolluk gözetiminde de değilse bu konusu suç teşkil eden emir olduğundan emri veren de alanlarda uygulayanlar da herkes yargılanır. Elle üst aramasının uygulama şeklini yine bir örnek üzerinden açıkladık. Ne dedik? Sağlık kurumuna bir kadın mahkum getirilmiş. Jandarmanın o anda kadın görevlisi olmadığı için özel güvenlikten rica etmiş. Özel güvenlik de bu şekilde bir yetkim olmadığını söylemiş. Jandarma da emrinde ısrar etmiş. Bunu tutanakla yazılı talimatla vermiş. O anda güvenlik görevlisi kolluğun gözetimi dahilinde aramış bir odada. Ve bu şekilde de uygulama yapılmış arkadaşlar. Yani uygulamada bu şekilde kanunsuz emirle konusu suç teşkil eden emir bu şekilde arkadaşlar. Evet, bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.